Evet, hanıma söz verdik, bir aile fotosu çektireceğiz. Şöyle pozdaki gibi oturalım gülüm. Otur şöyle. Hala. Gel ben de böyle oturuyormuşum. Eh. Oğlum ne bakıyorsun, geçsene. Abi gel. Etli ekmek. İşini bitirince gel.
Abi geliyorum bir dakika.
Aile fotoğrafı olacaktım.
Öyle zaten. Geç oğlum geç.
Canım sen orada durma, şöyle geç.
İyisin. Yerine geç kafana göre. Bir şey yok. Evet devam. Ne diyoruz? Bir, iki, üç. Kalite!
Ruşen, Şesu siz burada kalın.
Bir hasret büyüyor yine yüreğimde, sebepsiz heceler dilimde. Tutarım sevdamı kalbim ağlasa bile, gözyaşımın içinde. Tutarım sevdamı kalbim ağlasa bile, gözyaşımın içinde. Ayranmıyorum, ayranmıyorum, ayranmıyorum. Aşka çıldırdım, dönendim durdum, yandım kavruldum. Deli sevdaymış, yolu bilmez imiş, zora gelmez imiş. Ayranmıyorum sevişim boşuna, bakmadan yaşına, darısı başına. Ayranmıyorum, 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 ayranmıyorum. Aşka çıldırdım, dönendim durdum, yandım kavruldum. Deli sevdaymış, yolu bilmez imiş, zora gelmez imiş. Ayranmıyorum sevişim boşuna, bakmadan yaşına, darısı başına. Ayranmıyorum.
Kapat şunu.
Bu Ökkeş kim biliyor musunuz?
Kör olası benim kocam. Şeytan görsün yüzünü. Beni bıraktı kaç tekiyle.
Peki nerede olabilir biliyor musunuz?
Bilmiyorum. Şimdi bu adam o ismi niye bırakmış? Onu da mı öldürecekmiş?
Kurtaramazsak evet.
Oh gebersin gitsin inşallah. Cehennemin dibine kadar yolu var.
Peki resmi falan bir şey var mı sizde?
Yok bende resim mesim. Hepsini yırttım attım.
Abla anladık sinirlenmişsin. Ama adam ölecek diyoruz bak. He? Ulan nelerle uğraşıyoruz ya.
Babamın resimleri.
Git kız sen içeri.
Bak. En nihayetinde babası. Hı? Bu çocuğun babası. Öyle düşün yani. Bir şey biliyorsan.
Evini biliyorum. Gidip izliyorum bazen. O karıyı saçından öpüyor. Beni hiç saçımdan öpmedi hayvan.
Bülent. Tekrar hedef gösterdi Ökkeş. Sana, sana mekan adresini atıyorum şimdi, tamam mı? Hadi.
Kartal oğlum ne oldu?
Çözüyoruz hala, çözüyoruz. Siz mahalleden ayrılmayın. Ne oldu baba? Ne bakıyorsun? He?
Sakin.
Şaşırdın mı? Bir dakika bırak beni, bırak.
Ya Kartal şimdi sırası değil hadi ya.
Ha ne oldu baba, ne oldu? Bak Ferhan bize neler yapıyor, sen daha onu koru. Sen bir gün bir gün oğlunun yanında durdun mu zaten? Bırak beni. Ama önemli değil. Gerek de yok. Biz de düştüğümüz yerden kalkmasını biliriz.
Oğlum. Kartal. Nedir durum? Haklı çıktın. Hedef Ökkeş değilmiş. Yaşıyor. İyi tamam eyvallah.
Evet.
Helal abla helal. Helal. Daha iyiysen.
Şimdi peşimde katil mi var benim?
Merak etmeyin, biz sizi ondan önce bulduk. Hedef şaşırtmaya çalıştı ama.
İşi garantiye almış, şansa bırakmamış. İki yere yolladı ha.
Öyle görünüyor. Ama korkacak bir şey yok. Artık size zarar veremez.
Peki nereden bildiniz beni öldüreceğini? Nasıl buldunuz beni?
Babam sağ olsun.
Oktay amca ya yanımda durur ya da karşımda.
Aç kapıyı.
Ferhan!
Kartal! Kartal!
Abi, abi sakin.
Çek. Cansel'i öldürecek. Bak, bu notu buldum kuliste.
Bize başka bir isim söyledi.
E senin karşında aklı başında bir adam yok ki komiser. Hem çok akıllı hem deli.
Hangisine gideceğiz?
İkisine de. Bu adamın bir listesi var. Ama kim o listeye nasıl girmiş, neden girmiş bilmiyoruz. Tek bildiğimiz hepsi aynı mahalleden.
Bizim mahalle. Bu Çıngıraklı. Biliyor musun onu?
Ferhan,
Kartal ben. Tanışıyoruz mu abla?
hatırlamadın mı beni?
Ferhan! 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 Ferhan!
Ulan bırak şimdi arkadaşını, kalk baban gidiyor. Yürü.
O gece babanı beraber götürdük hastaneye. O herifler size...
Sen...
Peki neden siz, sizce?
Başka kimi öldürmüş ki?
Ee, işte Sadık abi, Mirsat, Şerif, Kadir. Bir şey biliyor musun?
Onlara yardım ettik diye. Suçlarını sakladık diye. Saklamak için para aldık diye.
Hadi oğlum hadi hadi hadi.
Senin bu rüşvet olayından haberin var mıydı?
Ya böyle olsa sahada abiler oğlunun arkasından ağlar mıyız sen de?
Ne yaptınız? Şey bulabildiniz mi?
Katilin cinayetleri neden işlediğini biliyoruz. Kurbanları neye göre seçtiğini de. Sizde bir şey var mı?
Biz de katilin kim olduğunu biliyoruz artık.
Bak, burada daha net.
Ee, yaşıyorsa buluruz dedik mi? Dedik.
Tamam tamam ben konuştum şimdi Neşe'yle. Sen bize adresi at. Biz gider bakarız Kartal'la. Tamam. Hadi. Ne yaptınız? Çıktı mı bir şey?
Yok. Neşe kardeşten bir şey var mı?
Bu mezarın başında ölü bulduğumuz Kadir var ya.
Ee?
İntihar kesinleşmiş. Üzerinden üç kuruş da çıkmadı. Diğer cinayetlerle ilişkilendirmemiz zor diyor Neşe.
Ee, belki Ferhan cinayet süsü verdi. Kafasına dayadı, silah çekti tetiği.
Yok olmaz. Elinde barut izi bulmuşlar. Yani bir ihtimal intihara zorlamış olabilir.
Yani ya sen kendini öldürürsün ya ben seni öldürürüm gibi.
Gibi.
Ya neden yapsın ki böyle bir şeyi?
Bak, bu herifin bir ruh hastası olduğunu unutma. Tamam mı? Yani Kadir'le aralarında başka bir husumet olabilir bizim bilmediğimiz. Kendini öldürecek kadar pişman mı görmek istemiş olabilir. Cesaretini test etmek istemiş olabilir. Bilemeyiz.
İnsanın hayatlarıyla oyun oynayacak kadar kafayı yedi diyorsun yani.
Bak kuşum.
Bu herifi bugün değilse yarın yakalayacağız. Ve günü geldiğinde bu herife kardeşim demeni istemiyorum. Babanın düştüğü hataya düşmeyeceksin. Seni etkilemesine izin vermeyeceksin.
Ya sen ne konuşuyorsun ya?
Oğlum ben seni tanıyorum artık. Senin zaafın duyguların. Tamam ben duvar gibi bir herifim. Eyvallah. Ama sen de fazla istisin kardeşim. Kalbinle değil, aklınla hareket edeceksin. Bak yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik. Yakalıyoruz artık bu herifi. Tamam mı? Bu sefer kaçırırsak ikimiz de yeniliriz. Tamam mı? Ne oldu, sessizsin? Ferhan'a duygusallık yapma dedim diye mi alındın?
Ama sen de bizi iyice romantik yaptın. İki yanında bir ağladık.
Hani ne oldu, sen ağlamazdın sert erkek.
Allah Allah, vallahi senin ağzına bir de laf versem iki olsun.
Merak etme kuşum, şu işlerimizi bir halledelim. Bir daha benimle hiçbir şey yapmak zorunda kalmayacaksın.
Ee, illa karşına geçeceğim diyorsun yani.
E dedim sana bizim sonumuz baştan belli diye.
Ee, vallahi paşa gönlüm bilir. Benden ayrılırsan o sıkıcı hayatına geri dönersin. Küçük komiserle böyle nemrut nemrut dolanırsınız. Beni çok özlersin ama söyleyemezsin.
İsimsiz mektuplar bırakırım kapına.
Ee, iyi. Satırlar gözyaşlarından ıslanmış olsun.
Onu atlamam, merak etme.
Nereye gidiyoruz biz ya?
İrfan Kahraman'a işte. Ferhan'ın ismini aldı herif.
Var mıymış öyle biri ya? Ben onu sahne adı falan zannettim.
Var öyle biri gerçekten. Ferhan'ın resmi evraklarda verdiği kimlik numarası İrfan Kahraman'a ait işte.
Yaşıyor muymuş peki?
Yani öldüğüne dair bir kayıt yok. Evi burası.
Ee, iyi tanışalım bakalım şu İrfan Kahraman'la.
Dört numara.
İrfan! İrfan bak komiser soruyor seni. Kimse yok gibi. Nasıl yapalım? Hani ekip arkadaşlarını mı bekleyelim yoksa?
Yok ya, sen direkt açsana şu kapıyı.
Sen de bize iyice hırsız muamelesi yapıyorsun. Alınacağım artık.
Ya hadi aç Allah'ını seversen.
Yine bütün işi gariban yapıyor.
Alo. Ben İrfan Bey'in komşusuyum. Birileri gelirse aramam için bana para bırakmıştınız. İki kişi geldi kapıya da.
Ha, artist. Kilidi açmasak. Ee, buraya bizden önce gelenler olmuş.
Kapı kırmaya gerek duymayan birileri.
O ne?
Gerçek İrfan Kahraman.
Abi bırak gözünü seveyim abi. Abi, abi bırak kurban olayım. Baba!
Ne yapıyorsun lan? Ya nereye gidiyorsun oğlum? Alo!
Ya bak benim bu işi yalnız halletmem lazım.
Neyi yalnız halledeceksin ya?
Yahu sana güvenmediğimizden değil ama bunu yalnız yapmam lazım, anla.
Bana bak kuşum, nereye gidiyorsan birlikte gidiyoruz. Bitti.
Babamın yarasını deşeceğim. Senin yanında olmaz.
Oğlum ne alakası var babanın İrfan Kahraman'la falan?
İrfan Kahraman o geceki adamlardan biri. Ben hatırlamıyorum ama o hatırlar. Hatırlayınca da üzülür.
Yani iyi de Ferhan niye alsın nefret ettiği bir adamın ismini?
Ne oldu?
Bu Ferhan'ın ölüm raporunu hatırlıyor musun? Üzerine üç kuruş atılmış, arkadan vurulmuş.
O adam.
İrfan Kahraman. Ya. Üç sene önce yaşandı bu olay. Kim bilir kaç kişiyi öldürdü o zamandan bu yana. Bak benim büroya gitmem lazım hemen. Sen de babanla konuş, tamam mı?
Ee.
Nasıl gideceksin sen?
Ya atlarım bir taksiye, sen devam et.
İyi tamam hadi.
İrfan'ın komşusu bir at kuyruklu demişti. Şimdi çıktı evden. Evet, takipteyiz.
Batu, Neşe'yle konuş. Son üç yılda işlenmiş bütün bıçaklı cinayetleri tarasın. Kapanmamış dosyaları çıkarsın, tamam mı? Ne diyorsam onu yap Batu. Hadi. Ne geziyorsun lan dibimde? Geç işte. Geç kardeşim, geç geç. Ne yapıyorsun lan sen? Ne oluyor lan? Batu, sana bir plaka vereceğim şimdi, hemen sahibini bul bana. otuz dört Tekirdağ altmış yedi altmış bir yetmiş sekiz. Hadi eyvallah. Kimsiniz lan siz? Kimsiniz lan?
Fotoğrafını çektim. Baybars Bey'e iletilmesi gerekiyor. Henüz kim olduğunu bilmiyoruz. Diğeri önceden gitmişti. Sarı saçlı bir tip. Tamam. Sizden haber bekliyoruz.